Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi Burcu fal bakımı yapacağız. Arkadaşlar Terazi Burcu'nun genel anlamda falına baktıktan sonra tarot desteleriyle de aklımızdaki kişiye sorular sorup mesajlar alacağız. Güncel düşünceleri, bilinçaltı ne durumdaymış bunları da öğreneceğiz. Öncelikle kartlarımı bir çıkartayım, hazırlayayım şuraya. Evet, bütün terazi burçları, yükseleni terazi, güneş burcu terazi, ay burcu terazi olan burçlarım hepiniz niyetime dahilsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Kahve bakımlarımızdan sonra rutin olarak burçlara özel tarotlarla bakımlarımıza devam edeceğiz. Aklımızdaki kişi açılımı yapacağız. İletişimi olmayanlara özel açılımlar yapacağız. Küsler, ayrılar için açılımlar yapacağız. Sadece burç değil, genel olarak da yapacağız bunu. Burçlarla kahve falımı tamamladıktan sonra o bakımlara geçeceğim. Aşağı yukarı terazideyiz. Terazi, akrep, yay, oğlak, kova ve balık. 6 burcumuz kaldı. 6 burcu da yayınladıktan sonra o bakımlara geçeceksiniz. Onlardan haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Ve uyumlanırsanız beğeni atmayı da unutmayın. Kolektife bir bakım arkadaşlar. Her söylediğime, her anlattığım size nokta atışı uymak zorunda değil. Nokta atışı olan yerler de vardır. Ama muhakkak bu mesaj, bu video size denk geldiyse alacağınız bir mesaj vardır. Muhakkak içinizden geçen sorularınız varsa bunlara alacağınız bir cevap vardır. Şimdi içimizden sorularımızı geçirelim. Niyetimizi, dileğimizi tutalım sevgili terazi burçları. Abone olalım ve falımıza başlayalım. Evet, şöyle gösteriyorum sevgili terazi burcu. Önce kahve bakımımız, sonra tarotla devam edeceğiz. Arkadaşlar, hanenize gelen aydınlık bir haber var. Temiz bir gözyaşı döküyorsunuz. Bakın içinize doğru böyle haneye doğru akıyor. Güzel bir haberin ardından temiz bir gözyaşı dökeceksiniz. Ve böyle bir yelken çıkmış. Hani hayatınızı sanki böyle akışına bırakmışsınız. Rüzgar nereye ben oraya der gibisiniz. Ama güzel istikamete gidiyorsunuz. Bakın gerçekten çok güzel, aydınlık bir yerdesiniz. Ve şurada şu dikkatimi çektiği için sustum. İki kişi resmen kucak kucağa böyle sarılmış. O kadar böyle bakın şurada hemen şöyle gösterebilirim. O kadar böyle hasretle, özlemle birbirlerine sarılıyorlar ki.
Arkalarında onları izleyen bir kişi var arkadaşlar. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Bakın aklınızdaki kişiyle bir araya da gelebilirsiniz. Böyle bir planınız da olabilir ya da ani gelişen bir şey olabilir. Ama arkada sizi izleyen birisi var, dikkat edin. Bu izleyen birisi değilse bile bakın aklınızdaki kişiyle siz burada bir kavuşma, bir görüşme, bir konuşma yaşayacaksınız. Ama sanki onun arkasında birisi var. Sizi izleyen birisi değilse bile ona hükmeden birisi olabilir ya da onun aklını karıştıran birisi olabilir. Arkasında direk gibi, iskelet gibi çıkmış arkadaşlar. İsminizin içinde, sizin isminizin ya da aklınızdaki kişinin isminin içinde C harfi, K harfi, A harfi olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir kavuşma, böyle erkeğin kafası böyle birazcık daha büyük, bayan birazcık daha böyle ufak kafalı. Erkeğin gözleri belirgin arkadaşlar. Böyle renkli gözlü olabilir ya da gözlük kullanıyor olabilir ama göz kısmı çok belirgin çıkmış, gözleri ve burnu. Böyle bir kişiyle arkadaşlar kısa bir vadede, çok kısa bir vadede bir haber alıyorsunuz. Bir karşı karşıya konuşmanız söz konusu olacak. Şu tarafa gidiyorum. Arkadaşlar kısa kısa yollarınız var. Ama yolunuzun birisi şu an için kapalı ama böyle üzerine bayrak olan bir yere gideceksiniz. Hani bu bir devlet kurumu olabilir. Yolunuzda böyle bir şey var yani. Böyle bir yere yola çıkacaksınız. Bir başvuru için de gidebilirsiniz. Birini ziyaret için hastaneye de gidebilirsiniz. Her şey olabilir ama sanki bu sebeple oraya gitmek için bir yola çıkacaksınız. Yolunuz şu an kapalı ama belirli bir vakit içerisinde açılıyor arkadaşlar. Belirli bir vakit vermiş. Açıldığında yani o yola, o yolculuğa iki kişiyle gidiyorsunuz. İki kişi yan yana gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle çok güzel bir şey çıkmış, böyle çatal gibi ve yani o kadar güzel bir uğur böceği var ki arkadaşlar, şurada iki çatalın ortasında bir uğur böceği belirmiş. Bu bereket demektir normalde, bereketin simgesidir. Yaşadığınız maddi bir sıkıntı varsa bereketleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bakın ikili bir vakit içerisinde bir gelişme olabilir hayatınızda buna istinaden sevgili terazi burçlarım. Bereketleniyorsunuz, eliniz rahatlıyor, maddi anlamda birazcık daha böyle bolluk, bereketlik, ferahlık döneminiz başlıyor. Ve bunun hemen bu olayla eş zamanlı olarak da uçakla bir geleniniz var arkadaşlar.
Ya o gelen kişilerden dolayı hani biraz ferahlayacaksınız. Çünkü size bir şey veriyorlar. Böyle gelen, uçakla gelen uzun boylu bir kişi var ve size bir şey uzatıyor. Ve kayda değer ölçüde bir şey uzatıyor arkadaşlar. Birazcık böyle eliniz rahatlayacak. Yaşadığınız bazı maddi sıkıntılar varsa onunla biraz feraha kavuşuyorsunuz. Bir hediye gibi ya da bir para gibi böyle elinde toplu bir şey tutmuş size doğru uzatıyor. Böyle kocaman bir kuşunuz çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada kanatlarını açmış kocaman, yani inanılmaz devasa büyük bir kuşunuz var. Şurada bir yılan belirmiş, kafasını kaldırmış, kuşun önünü kapatmaya çalışıyor. Size gelecek güzel bir haber var. Güzel bir müjdeli bir haber var. Ama bir kişi buna engel olmaya çalışıyor. Hani çalışacak ama etkili olamayacak. Çünkü kuş yüksekten size ulaşmak üzere, bakın. Bu haber size ulaşmak üzere, hemen arada iki sayısı belirmiş. İkili bir vakit içerisinde bu haberi alacaksınız siz. O yılan sadece izlemede kalacak maalesef. Yani yaklaşamayacak. Engelde olamayacak arkadaşlar. Şurada çok belirgin bir K harfi var. Bakın görüyor musunuz şurada? Çok belirgin bir K harfi var. İsminin içinde K harfi olan biriyle alakalı bir haber alabilirsiniz. Ya da sıkıntılarınızın sebebi isminin içinde K harfi olan bir kişi ise eğer bu konuda aydınlanabilirsiniz. Müjdeli bir haber alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir erkek bedeni çıkmış. İsmin içinde F harfi de olabilir, A harfi de olabilir, yine K harfi de olabilir. Bakın etrafında bu harfler. Yalnız o erkeğin belden aşağısı yok. Yani ayakları yok. Bakın bildiğiniz belden yukarı göbek ve kafa, kollar var. Bu erkek arkadaşlar böyle hemen yanında da büyük bir silah belirmiş. Bu erkek bir konuda size inanılmaz büyük yardımcı olacak. Böyle hani ne derler, hayatınızın dönüm noktası derler ya, işte o dönüm noktası olacak. Çünkü hemen yanında bir atınız var. Atınız şaha kalkmış bu erkeğin yanında. Bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Bu dönüm noktası dediğim nokta bu erkeğin elinden geçiyor. Ya ondan gelecek bir haber, haber ilk önce ona gidecek, o size verecek ya da bizzat bu kişi size yardımcı olacak arkadaşlar. Temiz bir kağıdınız, temiz bir evrağınız var. Böyle apaydınlık yerde çıkmış, elinize ulaşmak üzere. İki haber alacaksınız ama birisi evrak olacak arkadaşlar. Birisi beyaz bir kağıt. Elinize geliyor. İnşallah güzel müjdeli haberler olsun diyorum, diliyorum. Şu ara hanenizde kalabalıklar olabilir arkadaşlar. Böyle Bir devlet işiyle alakalı uğraşınız da olabilir. Böyle bir konuda uğraşmış da olabilirsiniz. Haber bekliyor da olabilirsiniz. Bakın silahın hemen üzerinde bir bayrak çıkmış en tepede. Yani bu işinizle alakalı bir yardımcı olacak bir kişi ve size bu konuda bir haber verecek olabilir. Ama belden yukarısı bayağı belirgin. Yani biraz göbekli ve orta yaşın üstünde bir erkek bu. Bundan sonra bir kalabalık ortam içerisine giriyorsunuz arkadaşlar. Bir kutlama olabilir, eğlence olabilir ama ferah ve aydınlık bir süreç. Yüreğiniz böyle kabarmış arkadaşlar. İçinizde hani anlatamadım dediğiniz ya da çare bulamadım dediğiniz bazı sorunlar, sıkıntılar var. Ama bir kenara toplanmış bakın, toplanan yerden aydınlanıyorsunuz. Yani en sıkıştım dediğiniz yerden yüreğiniz ferahlayacak, aydınlanacaksınız inşallah arkadaşlar. Evet, dileğimizi tutalım. Bakın arkadaşlar, dileğimizi tutalım dediğimde içinden, yüreğinden 3 dilek birden geçiren arkadaşlarım, ikinci ve üçüncü dileğiniz oluyor. Biraz çabuk oluyor. Ama sanki ben daha çok şöyle hissettim. İki dileğiniz var, ikisi de gerçekleşiyor ve birisi tertemiz bir gözyaşı. Çünkü devamı gelmedi. Devamı gelseydi bunu dilek olarak görecektim. Ama o temiz bir gözyaşı, böyle damla damla akıtacağınız, mutlu olacağınız temiz bir olay olacak arkadaşlar. Büyük bir kaplumbağanız var. Uğraştığınız, emek verdiğiniz, çabaladığınız işiniz olabilir. Bir mevzuda gerçekten çok emek sarf etmiş, çok çaba sarf etmiş olabilirsiniz. Ve bu konuda böyle bakın fincanın bu kısmı yakın gelecektir arkadaşlar. Yakın zamanda bu konuda feraha kavuşuyorsunuz. Burada kaplumbağa kocaman bir şekilde buraya gelmiş ve hemen şurada bir kaplumbağa daha oluştu. Arkadaşlar inşallah müjdeli haberler alırsınız diyorum. İnşallah, inşallah her şey çok güzel olur. Lütfen niyetime dahil olmak için abone olmayı unutmayın. Ve burada bakın uzun saçlı birisi var. Ya bu sizsiniz arkadaşlar, orta yaşlarda böyle 30 ile 40 yaşlar arasında böyle orta yaşlarda bir bayan. Ya bu sizsiniz, üçlü bir vadi içerisinde el açıp böyle şükür ediyorsunuz. Çünkü apaydınlık çıkmış, temiz bir gözyaşınız var. Bir sebepten dolayı dilediğiniz, istediğiniz her neyse bakın kaplumbağanız buraya gelmiş. Olayın oluşmasının arkasından ellerinizi açmışsınız, şükrediyorsunuz. Ya bu sizsiniz dediğim gibi ya da hayatınızda beni izleyen sevgili erkek takipçilerim, sizin hayatınızda var olan bir kadın da olabilir. Yani bir şükür var burada arkadaşlar, bir teşekkür var, böyle bir minnet var. El açmışsınız, yalvarıyorsunuz, dualarım kabul oldu çok şükür diye. Çünkü yönünüz artık aydınlığa, geriye bakmıyorsunuz. Zaten bütün sıkıntıları da atıyorsunuz arkadaşlar.
Üçlü bir vakit vermiş. Üçlü bir vakitte bu sevinci, bu mutluluğu yaşayacaksınız. Bir yolculuk söz konusu olabilir arkadaşlar. Böyle iki kişi bir yola gitmeyi düşünebilir. Üç kişi, pardon, iki kişi değil, üç kişi. Küçük de bir çocuk var burada. Bir yolculuğa gitmeyi düşünebilirsiniz. Siz bu yolculuğa gideceksiniz lakin sonradan size dahil olacak olan insanlar olacak arkadaşlar. Bulunduğunuz ortama gelecek, size dahil olacak insanlar olacak. Hiç hesapta yokken ve gayet eğlenceli ve keyifli. Sanki böyle hayatınızın dönüm noktasında çektiğiniz bütün sıkıntıları bir kenara koyup artık ben evet işte kutlayacağım, artık kutlayacağım zaman geldi dediğiniz bir dönemdesiniz. Ve işte o kutlamaya doğru gidiyorsunuz sevgili terazi burçlarım. Evet arkadaşlar, aldım kabul ettim demeniz yeterlidir. Şimdi tarotla devam etmek istiyorum. Öncelikle iş meslek adına terazi burçlarımı neler bekliyor? İş bekleyenler, iş arayanlar, kariyer konusunda merak edenler, iş değiştirmek isteyenler ya da başvuru yapanlar, netice alamayan, bekleyen arkadaşlarımın niyetiyle. Sevgili terazi burcum, bütün abonelerimin niyetine çekiyorum. Bütün terazi burcu abonelerimin niyetine çekiyorum. İş bekleyen arkadaşlarımı ne bekliyor? O iki kartı birden çektik. Şöyle alalım. Arkadaşlar, kartlarım diyor ki ya birinci ihtimal içinde bulunduğun, çalıştığın bir iş olabilir. Bu işten çıkıp çıkmama konusunda kararsız kalmış olabilirsin. İkilemde kalmış olabilirsin. Ama bulunduğun yerden yer değiştiriyorsun. Ya terfi alıyorsun ya o işten çıkıyorsun. Çıkarken biraz canın acıyacak. Her ne kadar istemesen de o işi, aslında alışkanlık gibi bir durumda söz konusu. Ama oradan vazgeçiyorsun ve bitiriyorsun o işi. Elin kolun bağlı hissediyorsun kendini bazen. Böyle gerçekten sıkıntı içinde olduğunu düşünüyorsun. Hatta ve hatta o işten ayrıldıktan sonra bir süre, kısa bir süre arkadaşlar, böyle bir hafta 10 gün gibi bir süre acaba yanlış mı yaptım deyip kendini çaresiz hissedeceğin bir süreç olacak. Ama bu süre içerisinde beklediğin işten, beklediğin teklif, beklediğin haber sana geliyor ve dilediğin şey gerçekleşiyor. Bakın dışarıdan haberini alıyorsun bunun. Sana gelecek bir haberle yüreğin ferahlıyor arkadaşım. İkinci bir ihtimalde işi olmayan arkadaşlarım.
Gerçekten bunalımdasınız. Acaba çalışsam mı, acaba çalışmasam mı gibi ya da hayatınıza dair bir yanda iş, bir yanda sizin hayatınızda gelişen diğer olaylar. Belki çalışmanız engel olan insanlar. Hani bunlar sizin kafanızı çok karıştırmış. İkilemde kalmışsınız gerçekten. Kendinizi bunalmış, sıkılmış, daralmış, çaresiz hissediyorsunuz şu anda. Ama bu duruma bir son veriyorsunuz. Çünkü yine aynı şekilde sonuç bir arkadaşlar. Dışarıdan gelen bir haberle istediğin zaferi elde ediyorsun dedi kartlarım. İnşallah sevgili terazi burçlarım gönlünüzce olur. Evet, şimdi ne soralım terazi burçlarım? Aklındaki kişiye soralım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. İlerleyen süreçte küsler, ayrılar, iletişimi olmayanlar için bu kahve bakımlarım bittikten sonra sadece tarot olaraktan devam etmeye başlayacağız arkadaşlar. Haberdar olursunuz bütün videolarımdan. Abonelik de ücretsizdir bu arada. Lütfen uyumlanıyorsanız, beğeniyorsanız bir beğeni atmayı unutmayın. Evet sevgili terazi burcum, aklındaki kişi odaklı çekiyorum şimdi kartımı. Bir ilişkin var olabilir, ayrılmış olabilirsin, küs olabilirsin, tartışmış olabilirsin ya da berabersindir ama soğukluk vardır. Bakalım aklındaki kişiye istinaden kartlarım ne söyleyecek? Aklındaki kişi ne durumda? Evet arkadaşlar. Şu anda ilişkiniz olabilir dediğim gibi. Ama bir soğukluk yaşamış olabilirsiniz. Bu soğukluğun sebebi sanki sizsiniz yani. Yani böyle bir soğukluk meydana gelmiştir ama bunu siz oluşturmuşsunuzdur. Ya da aklınızdaki kişi oluşturmuşsa bile bir pişmanlık enerjisi içindedir şu anda. Bir ayrılık yaşadıysanız, aranızda ya da bir kopukluk varsa arkadaşlar ve dileğiniz onun gelmesinden yanaysa, kartlarım diyor ki merak etme, sen biraz sabırlı olursan o senin peşine gelecek zaten. O sana dil dökmeye başlayacak. Hatta şu an etraftaki insanlardan seni sorup soruşturuyor. Sürekli seni takip ediyor, stalkluyor. Birilerinden yardım almayı düşünüyor bazen. Hani acaba aracı araya kimi katsam falan gibi bir düşüncesi var aklında. Sana karşı uğraşıyor, bir uğraş veriyor ama bunu sana belli etmiyor. Ve diyor ki arkadaşım kader çarkı, bu kişi senin kaderinde var. Yani sen kaderinin dönüm noktasını yaşıyorsun. Aklındaki kişiyle elle tutulur, gözle görülür bir gelişme yaşayacaksın dedi.
Yani bu gelişme olumlu yönde olacak. Giden taraf her kimse ya da bu soğukluğu yaratan taraf her kimse o alttan alacak arkadaşlar. Yani mesela siz bu soğukluğa sebep oldunuz ve aklınızdaki kişi size geldi. Fevri davranmak yerine birazcık daha böyle anlayışlı davranmanız ve onu dinlemeniz, anlamaya çalışmanız gerekecek. Çünkü Kupa Kraliçesi diyor ki bu ilişkide hüküm senin elinde. Beni izleyen sevgili Terazi burcum, senin elinde, sen tutuyorsun, sen karar veriyorsun. Bitti koptu, istemiyorum artık dersen istemeyeceksin. Ama istiyorum diyorsan biraz sabırlı ol. O senin ayağına tekrardan gelecek. Çünkü kaderinizde bu görüşme, kaderinizde bu birleşme var dedi. Evet arkadaşlar, bilinçaltı kartlarımıza bakalım. Aklımızdaki kişi şu an en derin bilinçaltı nedir? Düşünceleri nelerdir? Ne düşünüyor? Ne durumda? Onun için 3 tane kart çekmek istiyorum. Ve olası yakın gelecekte bu 3 kartım aklınızdaki kişi için olası yakın gelecekte sizi neler bekliyor diyerekten de 3 tane kart almak istiyorum. Evet arkadaşlar, önce aklımızdaki kişi için bir yorumlayalım. Bakın aklınızdaki kişi çok dua ediyor. Yani size karşı gerçekten bir aşk, sevgi var. Çok da dua ediyor gerçekleşmesini istediği, hani diyor ki neden bu duruma geldik? Biz neden bu hale geldik? Bir mucize olsa da tekrar bir araya gelsek ya da konuşsak ya da düzeltsek, toparlasak dediği bir süreçte yeniden doğmak, yeniden sıfırdan başlamak istiyor sizinle. Kendisi değiştiğini düşünüyor ve bu değişimi sizin de kabul etmenizi istiyor. Yani diyor ki ben değiştim, artık eskisi gibi değilim, lütfen sen de kabul et, sen de gör bunu artık diyor. Ama içten içe inanılmaz derecede egosu var ve sürekli bir beğenilme arzusu içinde arkadaşlar. Yani bu kişi size geldiğinde diyor ki sen beni özle, sen beni sev, sen bana güzel konuş, sen işte bana güzelsin de, yakışıklısın de, sürekli beni böyle pohpohla. Ben buna alıştım diyor çünkü. Hala içten içe böyle duyguları var ama değiştiğini, sana geleceğini, sıfırdan başlamak isteyeceğini söylüyor. Peki yakın gelecekte sizin için neler söylüyor kartlarım? Bakın fincanımızla orantılı, doğru orantılı çıktı. Diyor ki arkadaşlar, zorlukları aşıyorsun. Sıkıntıların bitiyor. Dua ediyorsan, meditasyon yapıyorsan, ritüeller yapıyorsan emin ol karşılığını alacaksın. Ama bu maddi manevi huzura kavuşacaksın sen ama ne olursa olsun karşındaki insanı yargılamaktan vazgeç. Bakın az önce fincanda da söyledim, az önce tarotta da çıktı. Onu anlamaya çalış, onu yargılamaktan kaç. Yani onu anlamaya çalışırsan Ve sevgiyle yaklaşırsan, dediğim gibi kaderde bu buluşma var ve yön vermek senin elinde olacak sevgili arkadaşım, terazi burcum. Peki bakalım terazi burçlarıma mesaj kartlarım ne mesaj verecek? Arkadaşlar aldım kabul ettim demeniz yeterlidir. Boşu boşuna değildir ya. Hiçbir şey boşu boşuna değildir evrende. Bu video karşına çıktıysa bu bile boşu boşuna değildir. Bu mesaj kartlarından çıkan mesajları hayatına yerleştirebilirsin. Yerleştirmeye çalışabilirsin. Karma, tutku. Arkadaşlar kolektifte karma enerjisi biraz fazla galiba. Yani bir karma yaşıyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin hayatında birisi olabilir ya da sizin hayatınızda birisi olabilir. Karma kartım ne söylüyormuş bakalım. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersini almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Arkadaşım böyle bir karma içerisindeysen, haksızlığa uğradıysan ya da haksızlık yaptıysan, diyor ki kartım, mesaj kartım, vicdanınla yüzleş. Önce içindeki o vicdanla yüzleş. Sonra bir akışına bırak. Bu evrende yapılan hiçbir şey karşılıksız kalmıyor. Bir akışına bırak, bir dingin ol, bekle. Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha fazla cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Evet, ben mesaj kartlarımı okuyorum. Sonra duru görümle bunu yorumlayacağım. Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanmaman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Arkadaşım, şimdi yaşadığın ilişkide, ben bunu ilişki odaklı yorumluyorum. Çünkü karma kartım çıktı. Diyor ki yaşadığın ilişkide yanlış bir ilişki olabilir ve ailen buna karşı çıkabilir. Aileni de dinle. Yani onlardan da fikir al, doğru adım atmaya çalış. Ya da yaşadığın ilişkide bir karma, karşı tarafın bir ailesi olabilir ve sen bu karmanın içinde olabilirsin. İstemeden de dahil olmuş olabilirsin. Yani bir şeyler planla programlı olmaz. İstemeden dahil olduğunu düşünüyorum. İstemeden dahil oldun ama gerçekten büyük bir tutku ve sevgi var arada. Ne olursa olsun sen kalbindeki sevgiyi al, bir köşede bekle. Haksızlığa uğradıysan karşı taraf bunu çekecek zaten. Haklıysan zaten sen tepelere çıkacaksın. Ama kendi kendine haksızlık yapmadığından, bir haksızlığa imza atmadığından emin ol dedi mesaj kartlarım. Sevgili Terazi burcum, bütün güzellikler seninle olsun inşallah. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarımdan da haberdar olmak için abone olalım. Beğendiyseniz, olumlandıysanız Beğeni atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.